Merhabalar, bugün de Ula Kızılağaç'tayız. 250 metrekare olan hem ağır çelik kullandığımız hem de hafif çelik kullandığımız projemizi inceleyeceğiz sizlerle. Videomuza başlamadan önce şu an şantiye alanımızda çalışmalarımız bitti. Yoksa çalışma varken zaten baretimizi taktığımızı belirtmek isterim. Şu an sadece bizler varız ve tüm çelik aksamlarımızın zeminlere sabitlenme işlemleri yapıldığı için gönül rahatlığıyla artık şantiye sahasında gezebiliriz. Giriş kısmında bulunuyorum şu an. Görmüş olduğunuz gibi geniş bir giriş verandası tasarladım yine. Daha sonrasında beton kısmının drenajları yapıldıktan sonra buraya merdiven kısmımız da yapılacak beton ekiplerimiz tarafından. Hemen sağ tarafımda görmüş olduğunuz HA 140'lık profil görüyorsunuz. Şunu belirtmek istiyorum. Ağır çelik budur. Yani kutu profil ya da işte 40'a 40'lardan 50'ye 50'lerden yapılmış binalar, içine tuğlayla örülmüş binalar çelikyapılar değildir. Muğla Ula bölgesi deprem bölgesi olduğu için görmüş olduğunuz binamız komple statik hesapları yapılarak üretildi. Hem ağır çeliklerimiz hem hafif çeliklerimiz statik hesap raporunda değerleri alınarak ölçüldü ve uygulamalarımız ona göre yapıldı. İsterseniz gelin detaylara bakalım. Videolara gelen yorumlar üzerine Merve çelik aksamı gezerken mimari detaylardan ziyade bize biraz taşıyıcı sistemden bahset denildi. Bu videomuzda biraz fazla taşıyıcı sistemimize ve detaylara girmek istiyorum aslında. Görmüş olduğunuz açıklık çelik kapımızın geleceği açıklık. Burada müşterimiz camlı bir çelik kapı istedi. O yüzden şu şekilde göstereyim açıklığın detayını. Fazla bir açıklığımız bulunuyor burada. Hemen sol tarafta, giriş kapımızın sol tarafında vestiyer alanı var. Görmüş olduğunuz bu çaprazlar deprem çaprazları olarak adlandırılır ve bunlar olmazsa olmazıdır. Yani bunu kafamıza göre yerlere koymuyoruz biz deprem çaprazlarını. Tamamen statik hesapta yanal yükler, dikey yükler, yükler hesaplanarak bu çaprazların nerede olması gerektiği belirleniyor. Görmüş olduğunuz gibi bu çaprazların açıları da 30 derecelik sıklıkla atılmakta. Daha sonra burası kat yükseklik olarak 3 metre zemin katımız. Görmüş olduğunuz bu ara kayıtlarımız var. Bu ara kayıtlar ne işe yarıyor Merve dediğiniz takdirde de hemen arkada görülen Knauf'un 50 yoğunluktaki taş yünü malzemesini görüyorsunuz. Bakın bu cam yünü değildir, taş yünüdür. Diğer videolarda da bahsetmiştim. Gerçek taş yünü kaşındırma yapmaz, batma yapmaz, içerisinde cam yünü yoktur. Parçalar, cam parçaları yoktur. Organik bir malzemedir ve herhangi bir alerjik durumu söz konusu değildir.
Bu taş yünlerini çeliklerimizin arasına, bu profillerin içlerine komple sıkı sıkı doldurulacak şekilde döşemesini yapıyor ekiplerimiz. Daha sonrasında yer çekimi kuvvetine karşı gelmek için, yani zaman içerisinde buraya döşenen taş yünleri zaman içerisinde böyle yığılma yapmasın aşağıya diye bu ara kayıtlarımızı koyuyoruz. Tabii bu ara kayıtlarımızı koymamızın tek sebebi taş yünümüz değil. Aynı zamanda çerçeveyi, profili ve yukarıdan gelen yükleri aktarırken dikeylere destek amaçlı burkulma olmaması için bu ara kayıtlarımız var. Ara kayıtlarımızın sıklıklarından da bahsetmek istiyorum sizlere biraz. Şimdi kullandığımız malzemeler alçıpan, bordex, OSB gibi malzemeler işte 1250'ye 2500 ölçüsünde oluyor plakalar. Ve bu araları da o plakanın, bir plakanın tam geleceği ölçüde yapılıyor. Çünkü bir plakaya hem kenar kısımlarından hem de orta kısımlarından vidalama işlemi yapılıyor. Bu yüzden de kayıtlarımız olabildiğince sık atıyoruz. Hemen bu panelimizin üstünde yine bir çapraz görüyoruz. Bu çaprazı neden yapıyoruz? Zaten dikkatlice bakarsanız yukarıdaki ara kayıt dediğimiz kirişlerimiz biniyor bu panelimize, duvar panelimize. O yüzden de bu iç duvar paneli mesela olmasına rağmen 14'lük bir duvar. Normalde iç duvarları 9 santimden yapıyoruz ama taşıyıcı bir duvarsa özellikle 1,5 milim kalınlığında ve 14 santim genişliğinde olan bir duvar paneli oluşturuyoruz. Üst kattan gelen kirişlerimizin hepsi çaprazlarımızın tam üstüne basacak şekilde ayarlanıyor ve montajı da ona göre yapılıyor ekiplerimiz tarafından. Çünkü yukarıdan aldığı yükü bu çaprazlar sayesinde buradaki duvardaki dikmelere, bu dikmelerden de zemin betonuna iletiyoruz. Yani bu binalar depreme dayanıklı olmasının sebebi aslında yukarıdaki yükü sizin görmediğiniz bir salınımla aşağıya ilettiği için siz herhangi bir şey hissetmezsiniz ama bu binalar sürekli çalışır. Çelikler esnemez, çelik çalışmaz diyen kimse yalan söyler. Bu malzemenin özü zaten çalışabilen, esneyebilen bir malzeme. Çelikler aslında kendi içerisinde ayrılır. Yapı çeliği olarak işte kullanmış olduğumuz HA140'lar, NPU'lar, HEP'ler, bunun gibi malzemeler yapı çeliği olarak adlandırılır. Bu görmüş olduğunuz gri renkte galvanizli olan saclar ise galvanizli sac diye geçer aslında ama halk arasında hafif çelik diye bilinir. Çünkü diğer malzemelere göre hafif olmasından gelir hafif ismi de. Ama adının hafif olması binanın taşınmadığı ya da işte sağlam olmadığı anlamına gelmez. Sadece çelik yapılarda bu sistemi nasıl uygulamamız gerektiğini ya da üretimi nasıl yapmamız gerektiği önemli ve en önemli kalemlerden bir tanesi aslında çeliğin kalitesi. Şimdi çelik kaliteleri arasında da bu galvanizli saclar da kendi içerisinde değişiyor. Çin çeliği var, hurda çelik var, DX51 var, SD57 var. Yani bu malzemeler aslında doğru malzemeler değil. Önemli olan S280, S320 gibi galvaniz kalınlığı kalın olan malzemeleri kullanmamız gerekir. Ki bizler de zaten kullandığımız malzemeler S280, S320 kalitesindedir. Hemen devam ettikten sonra tabii ara ara mimariye de değinmek istiyorum. Duramıyorum.
Giriş holümüz burası. Giriş kapımızdan sonra geniş bir vestiyer alanı bıraktık. Ancak burası sadece vestiyer olarak tasarlanmadı. Olduğumuz bölgede doğalgaz altyapısı olmadığından dolayı müşterimiz burada ısı pompası kullanacak. Isı pompasını da mutfakta alan kaybetmemek için dolabın içerisine burada gizlemeyi düşünüyoruz. Giriş kısmımızın hemen karşısında beni projemizin aslında en önem verdiğim noktası burası. En beni içime sinen diyeyim daha doğrusu. Ağırçelik merdivenlerimiz gözüküyor. Hemen burada da araya girmek istiyorum. Şimdi videoları izlerken detaylara takılan izleyenlerimiz olabilir, izleyicilerimiz. Şimdi mesela burada saç eğilmiş. Bu taşınırken vinçle işte tıra yükleniyor sonuçta. Ankara Kazan'dan bunları getirdik Muğla'ya. Getirirken ya da taşınırken vinçlerle bu gibi eğilmeler söz konusu olabiliyor. Bunları daha sonra çektirerek daha düz hale getiriyoruz. Zaten bu haliyle kalmıyor bu malzeme. Merdivenlerin üstüne ahşap kalın, yani ince bir ahşap değil, kalın ahşaplardan basamaklar oluşturulacak. Ama şu görmüş olduğunuz ana profiller ve altındaki ortadan mesnetli dediğimiz, bu baba dediğimiz profil açıkta kalacak. En son tüm işlemimiz bittikten sonra kenarlarında varsa rutuş için işlemler rutuş boyalarıyla düzeltilip tekrardan son haline kavuşacak. Merdiven altını projemizde bir oturma sedir alanı gibi tasarladık ve daha sonrasında bu kısmı da çakıl taşları ve ışıklandırmayla detaylandırmayı düşünüyorum. Hemen giriş kısmımızın sağ tarafından devam etmeden önce hemen şu detayı göstermek istiyorum size. Burada tekli bir 14 santimlik kirişimiz var. Bu 14 santimlik kiriş, normalde ara kat şaselerimiz 9 santimlik. Ama burada üst orta holün tüm yükünü taşıdığı için bu kiriş hem 14 santim olarak tasarlanıldı ve üretildi. Aynı zamanda da görmüş olduğunuz saç vidalandı. Bu sacı neden vidalıyorsunuz diye soracak olursanız da tamamen yükü dikmelere değil de olabildiğince eşit bir şekilde dağıtmak için bu saç kirişlere vidalanıyor. Projemizin giriş kapısından hemen sağ taraftan devam etmek istiyorum. Benim iki katlı projelerde müşterilerime de en çok uyarıda bulundum. Zemin katta bir misafir yatak odası, en azından ya da kendileri için bir oda, misafir için olmasa bile bir oturma alanı gibi daha küçük ölçekli bir oda kesinlikle öneriyorum. Bunun sebebi de şundan dolayı, yani dünyanın bin bir türlü hali var. Üst kata çıkamayabilirsiniz, bir yeriniz kırılabilir, rahatsızlanabilirsiniz, büyüklerimiz gelebilir, yukarı kata çıkamayabilirler. O yüzden alt katta bir oda olması bence gerekiyor mimari projelerde. Hemen bu katta da yine görmüş olduğunuz gibi aralarda da, duvar aralarında da, odaların arasında bile çaprazlarımız bulunuyor. Yani bu tamamen kapatıldığında sanmayın aralarda sadece ince birkaç tane profil var ve o tutuyor binayı. Hayır, öyle değil. Olabildiğince sık bir şekilde atılıyor.
Hemen burada neden peki bu kadar yakında profiller var diye soracak olursanız da giriş kapımızın profiline bakın, aradan görüyorsunuz. Bu profillerin birbirine montajı sağlanabilmesi için C'ler sırt sırta geliyor. Bu yüzeyleri birbirine bakıyor ve arasına bu çelik kapımızın olduğu duvar gelip ona yapışıyor. Hemen odamın diğer detayından bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yere kadar, yine bu benim bir tarzım zaten, olmazsa olmazlarımdan, yere kadar büyük geniş açıklıkta bir pencere alanımızı görüyorsunuz. Bu pencere alanımızın üstünde de pencere üstü çaprazlarımız bulunuyor. Bunun sebebi de şudur, dikme koyuyor mesela bazı projelerde görüyorum, bana da denk geliyor. Çok yanlış çünkü bu pencerenin koymuş olduğunuz bir PVC'nin ya da alüminyum pencerenin ya da camın bir taşıyıcılığı yok. Yukarıdan gelen yükü bu duvarda, şimdi buradaki görmüş olduğunuz tüm duvarlar taşıyıcı özelliktedir. Yani yukarıdaki yükü direkt cama bindirirlerse, ki bunu yapıyorlar ama yapmamaları gerekiyor, tekrar ediyorum. Pencereyi kastırıp camı çatlatabilir. O kısımlarda sıkıntı yaşanır. Bu yüzden bu çaprazlar konulmalı ki dikey bir yük yukarıdan dikey olarak değil yatay olarak gelip alttaki profile vermesi, alt profilden de sağ ve soldaki profillerle yükü alt kata yani zemine indirmesi gerekiyor. Bu da önemli bir detaydır çelik yapılarda. Hemen misafir odamızdan devam ediyorum. Burada yine hole dahil olan bir alanımız var. Bu alan iki odanın karşı karşıya, kapılarını tam karşı hizalı bir şekilde konumlandırdık. İki oda arasında da arkamda görmüş olduğunuz genel banyo ve misafir tuvaleti olarak tasarladığımız alan görülmektedir. İki odamızın arasında bulunan genel banyo alanımızdayız. İki oda arasında bunu koyma sebebim misafir yatak odasındayken Mustafa Bey'in çalışma odasına ses gitmemesi için. Bunu genellikle üst katlarda da yapmayı seviyorum ben. Odaları birbirine sırt sırta değdirmemeye çalışıyorum. Aralarına birer başka mekanlar koymaya çalışıyorum. Şimdi bu projemizde görmüş olduğunuz bu boşluk tuvalet penceresi olarak tasarlandı ve gayet büyük 50-50 bir vasistas pencere değil, böyle de bir yorum gelmişti. Biz de dikkat ediyoruz aslında ona ama hani kimi yerde uygulayabiliyoruz, kimi yerde uygulayamıyoruz. Bu projemizde uyguladık çünkü Ayşe Hanım gerçekten bizim yapmış olduğumuz tasarımlara önem ve değer veriyor. Buradan da kendilerine teşekkür ediyorum bizleri tercih ettikleri için. Bu konumlandırdığımız penceremizin noktası klozetimizin hemen arkasında kalıyor. Çünkü duşakabinimizin içerisi, burada biraz küçük bir duşakabini tercih ettik. Normalde ben duvardan duvara yapmayı seviyorum ama burada kenarda bir çamaşır makinesi alanı için alan kazanmamız gerekiyordu. Burada küçük kare bir duşakabin uygulaması yapacağız. Hemen çalışma odasından devam ediyorum. Çalışma odamızın detaylarından bahsetmek istiyorum. Merdiven alanımızın yan tarafında bulunuyor bu odamız.
Ve Mustafa Bey'in bahçesine bakıyor. Karşımızda çok güzel bir zeytin arazisi var, zeytin ağaçları var ve karşısında da dağ manzarası var. Yani buranın manzarası zaten, yani şantiyelerimizin çoğunun manzarası çok güzel ama her gittiğimiz yere ben aşık olup şey diyorum, ofislere hep ben burada kalıyorum, işte siz çalışın orada, ben burada ofis açacağım falan yapıyorum. Gerçekten yine çok güzel bir konumdayız. Çalışma odamızın hemen yan tarafında bulunan merdiven taşıyıcılarımızı görüyorsunuz. HA 140 kullanıldı. Görmüş olduğunuz gibi vidalı sistem, kaynaklı bir sistem yapmadık. Burada bir tane hurda çeliğimizi görüyorsunuz. Şimdi bu hafif çelik malzemeleri birbirine vidalarken Lego gibi bir sistem bu. Çünkü biz bunun her şeyini tüm makineye vermeden önce projede çiziyoruz zaten. Ama bu çapına ya da gönyesine getirmek gerekiyor binayı. Sonuçta taşınırken malzemeler sağa ya da sola değişebiliyor çapları. O yüzden buraya yerine koyduğumuz noktada çapına getirene kadar en son sabitleme işlemi yapıyor zeminlerde ki dübel detaylarını birazdan göreceksiniz. Zemine nasıl dübelleniyor diye sorular da geliyor. En son sabitlenene kadar bu malzemeyle birbirine tutturuluyor. Daha sonrasında yere, zemine dübellenerek sabitlenmiş oluyor projemiz. Şimdi gelin evimizin en güzel yeri olan salona geçelim. Çalışma odamızdan çıktıktan sonra ortak hol alanımıza geliyorum. Sağ tarafımda çok güzel ve şık bir merdiven alanımız, sol tarafımda giriş kapım ve salon kısmımız. Yani şu yüksekliğe bakar mısınız ya? 7 metreye yakın bir yüksekliğimiz var burada. Ağır çelik malzemeleri de bu yüzden kullandık aslında. Hemen sol tarafımda görmüş olduğunuz bu kısım bacamızın bulunduğu nokta. Bacamız tavana kadar çıkıyor. Çünkü buraya köşe şömine alanı tasarladık. Hatta bu projemizde hemen buradaki detaydan bahsetmek istiyorum. Neden burada boşluklar var diye soru gelecektir. Buralara duvar içinde direkt raf alanları tasarladık. Yani çelikle yapamayacağımız bir şey yok aslında. Hemen sağ taraftan devam ettiğim zaman ağır çeliklerle hafif çeliklerin birleşim yerlerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi bu kısımlar neden böyle? Altlarındaki flanş yerleri ya da işte montaj yaparken, vidalarken el girebilmesi için o açıklıklar yapıldı. Hemen sol tarafımda yine bir deprem çaprazımız görüyoruz. Şimdi bu paneller sahada, yani fabrikada sahaya gelmeden önce perçin dediğimiz sistemle birbirine montajı sağlanıyor. Çünkü bu paneller parça parça çıkıyor. Daha sonra birleştirilerek panel haline geliyor. Elimde görmüş olduğunuzda kalınlığı şöyle göstermek istiyorum. Ağır çelik dübeli, vidalı sistem demiştim. Bu vidalarla birbirine ağır çelikler montajı sağlanıyor. Hemen sağ tarafımda yine olabildiğince geniş ve çok güzel manzaraya hakim bir penceremiz var. Burada köşe pencere yapmaya çalıştık ama taşıyıcı da koymak istediğim için, yani ağır çelik taşıyıcı olduğu için çok az bir duvar alanımız var. Sonra yine pencere alanımız var. Ve pencere yüksekliklerimizi hani şöyle biraz <laughs> Belli etmek istiyorum. Ben 1.73'üm. Yani olabildiğince geniş ve ferah bir ev tasarlamaya çalıştık burada. Hemen salonumuzun büyük penceresinin yanında ona nazaran biraz daha küçük ama <laughs> diğer başkaları projelerine göre yine büyük bir penceremiz var. Buradan da salon kısmımızdan veranda kısmımıza çıkış bulunuyor. Hemen yine bu köşemizde de ağır çelik taşıyıcının olduğunu göstermek istiyorum bu şekilde. Ağır çeliklerimiz görmüş olduğunuz gibi alt şaselerimizin üst kotuyla aynı hizada ki duvar panelleri eşit olsun kat yüksekliğimiz diye. Müşterimiz daha doğrusu bize ilk geldiğinde ilk söyledikleri cümle şuydu: Merve, mutfakla salon birlikte olsun. Ben iş yaparken işte eşim orada otururken iletişimimiz kopmasın ya da misafirlerimiz geldiğinde ben mutfakla uğraşırken hani onlarla iletişim kurabileyim istiyordu Ayşe Hanım. Biz de projemizde şöyle bir şey tasarladık. Yemek masası alanı yerine salon ve mutfak arasında bu kısımda görmüş olduğunuz bu kısım galeri boşluğumuzun bittiği noktada bir ada mutfak tasarladık. Ve L şeklinde bir tezgah alanımız oldu. Görmüş olduğunuz gibi burası da zaten inanılmaz büyük bir tezgah alanı elde etmiş oluyoruz. Köşe kısmında bacamız olacak. Onu yukarıda montajını yapmışlar ama buraya indirmemişler henüz ekibimiz. Ve şu duvarı niye koydun Merve diye soracak olursanız aslında bu duvarı ağır çelikle hafif çeliklerin birbirine hani uyumu olsun diye konuldu ve aynı zamanda bir de görsel amacı da var. Sağ tarafta duvar sol taraftaki duvarla salondan bakıldığı zaman eşit olsun istediğim için. Bir tık da mutfak tezgahımızı gizlemek için aslında dolap gelecek, buzdolabı. Bu kısımda komple dolap alanı olarak düşünüyoruz. Daha sonrasında da bu geniş ve büyük penceremizin önüne yine benim en sevdiğim ev alanımızı oluşturacağız. Mutfak alanımızdan sonra hemen <laughs> evimizin en güzel noktalarından bir tanesi olan veranda kısmındayız. Veranda kısmımızın üst katında artık çatımız olacak. Bir kat daha çıkmadık bu kısımda. Verandamız bahçemize hakim, bahçemizin en geniş noktasına bakan bir yerde. Hemen burada yine arkamda ağır çelik profillerimizi görebiliyorsunuz. Hafif çeliklerle birbirine sıfıra sıfır oturduğunu. Yani bu projelerde aslında sıfır hatayla üretim deriz biz. Sıfır hatayla üretim olması gerekiyor. Ki binalarda her şey 90'a 90 net yüzeyler, temiz alanlar çıksın. Mesela betonarme bir projede işte kolon kiriş çıkıntıları, işte 30'luk kolonlar konuluyor ama işte 9'luk 10'luk duvar örülüyor ve ikisinin arasında tırnaklar oluşuyor. Odaları net kullanamıyorsunuz ama bizim yaptığımız projelerde zaten bitmiş hallerinden de bildiğiniz üzere olabildiğince net ve güzel alanlar çıkıyor. Veranda kısmımızın bu alanında yine bir yemek masası alanı tasarladık ve çıkış noktamızda da bir oturma grubu olarak tasarladık. Şimdi projemizin üst katına çıkıyoruz. Merdiven kısmındayım. Yani şu an sadece sac olmasına rağmen bakın esnemiyor. Hatta şöyle kenarına geçeyim. Çok az, hafif bir sallanıyor. O da ahşap geldiğinde tamamen bitecek.
Merdivenden üst kata çıkarken bir bekleme alanı dediğimiz sahanlığı tasarladık. Bu sahanlıklar aslında benim projelerde sevdiğim bir özellik. Aynı zamanda da sahanlığın arkasına görmüş olduğunuz gibi üst katın neredeyse tavan hizasına kadar olan bir pencere boşluğumuz var merdivenimizde. Diğer projelerimizde de merdivenlere pencere yapmaya çalışıyoruz ama olabildiğince bu diğerlerinden daha büyük oldu. Hemen üst kattan devam ediyorum. Üst kata çıktığımız zaman bizi kare bir alan karşılıyor. Bu kare <laughs> alanda ustalarımız şu an güvenlik anlamıyla buraya vidalamışlar bunu. Galeri boşluğuna hakim bir kenar görüyorsunuz. Buradan baktığımız zaman mutfağı, salonu görebiliyoruz ve aynı zamanda salonda bulunan pencere büyüklüklerimizin aynısı galeri boşluğumuzda olan duvarlarımızda da var. Çünkü bu holden karşıdaki şu manzarayı ben her zaman görmek isterim ve umarım müşterilerimiz de çok memnun olurlar bu durumdan. Hemen koridorumuzdan, üst holümüzden devam ettikten sonra ebeveyn yatak odasına giriş yapıyorum. Sağ tarafımda bulunan, bakın görmüş olduğunuz gibi artık üst kata çıkmama rağmen ana taşıyıcı olan iç duvarlarımızın 14 santim olduğundan bahsetmek istiyorum. Yine bu katta da, çünkü burada da artık çatı yükü dediğimiz makasların yükü, tavanımızın yükünü alan duvarlar artık bu. Çünkü yük en yukarıdan en aşağıya iletilmesi gerekir. Takdir edersiniz ki ben inşaat mühendisi değilim ama bir mimar olarak ve Bota Yapı'nın sahibi olarak bu gibi detaylara hakimim. Ve olması gereken neyse ekibimizdeki inşaat mühendislerimiz, mimarlarımızla birlikte ona göre üretimimizi ve tasarımımı yapıp ona göre uygulamalarımızı yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi deprem çaprazlarımız bu aramızda da var ve 14 santimlik duvar paneli olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda bu duvar müşterimizin yatak odasındaki yatağının konumlandırılacağı duvar olacak. Yatak başı bu duvara gelecek. Sağ ve sol taraflarında komodinlerin olabileceği geniş bir duvar alanı tasarlandı. Buraya konumlandırma sebebimiz master yatak odası olduğu için bu odamızda hem giyinme odası, banyosu bulunuyor hem de balkon bulunmakta. Ama yine de yatağın karşısında da manzarayı görebileceği bir pencere alanı tasarladık. Hemen sağ tarafta da balkon alanına çıkmak istiyorum. Bu balkona çok rahatlıkla bir masa, <laughs> 2-3 sandalye konulabilecek büyüklükte ve taşıyıcı kolonlarımızı görüyorsunuz. Çatı sistemimiz zaten drone görüntüleriyle görmüşsünüzdür. Kırma bir çatımız var burada ve saçaklarımız olabildiğince geniş ve düz bir saçak tasarladık bu projemizde. Yine kirişlerimiz çatı yükümüzü taşıdığı için çaprazlarımız olabildiğince sık. Kolonlarımız aynı şekilde. Daha sonra buradaki bu panelin ne işe yaradığından bahsetmek istiyorum. Aslında bunun herhangi bir taşıyıcılığı söz konusu değil. Yalnız alt kattaki verandamızın çatısını görüyorsunuz. Bakın kırma çatı olarak geliyor. Ve kırma çatı olarak geldiği için de belli bir seviyeye kadar yükselmesi gerekiyor. O yükselmeyi sağlayabilmek için bu panellerimizi parapet olarak tasarladık. Aynı şekilde simetri olsun diye de sol tarafta devam ettirdik. Bunların üzerine de korkuluklarımız gelecek. Hemen master yatak odamızda giyinme odamızdan bahsetmek istiyorum.
Master yatak odamızın giriş kapısından hemen sol tarafta giyinme odası alanına giriş yapılıyor. Burada da mesela çaprazları görebiliyorsunuz. Zaten ben bu yorumu çok alıyorum ama yine de buradan da tekrar söyleyeyim. Ya Merve sen ne kadar çok çelik kullanıyorsun? Ya işte bu kadar çeliğe gerek var mı gerçekten? Evet, gerek var. Çünkü statik hesapta ne çıkıyorsa onu uygulamak zorundayız. Müşterilerimize de bunu anlatıyorum sürekli. Gerçekten size güven veren, yaptığı işleri sergileyen ve yaptığı işlerin arkasında olan bir firmayla çalışın. Özellikle çalışacağınız firmalara çok dikkat edin. Hangi tarihte açılmış, gerçekten böyle bir firma var mı diye. Çünkü şu an Nisan ayındayız. 6 Şubat'ta yaşamış olduğumuz çok üzücü olay ardında ister istemez ben çok üzülüyorum bu haberlere ama inanılmaz fazla çelik firması türedi. Yani benim bile önüme sponsorlu olarak düşüyor Instagram'da, YouTube'da. Lütfen bunlara dikkat edin. Yani 250-300 tane resim paylaşmış olmaları onların çok eski olduğu anlamına gelmiyor. Sabır edip böyle en alta kadar inin. Göreceksiniz ki Mart ayında açılmış, Mart ayında yüklemeler yapılmış. Lütfen bundan dikkat etmenizi rica ediyorum. İyi araştırın, iyi analiz edin. Referanslarını veriyor mu firma? Bunlara bakın. Yaptığı işleri sergiliyor mu? Bunlar çok önemli çünkü bir firma için. Biz zaten yıllardır bu sektördeyiz. O yüzden hani yaptığımız işlerle de kendimizi kanıtlamış durumdayız. Giyinme odamızdan bahsedecek olursam hemen sağ tarafımda görmüş olduğunuz alt katta mutfak kısmında bahsetmiştim. Mutfaktaki aspiratöre ben filtreli kullanmayı çok önermiyorum. Her ne kadar filtreliler çok iyi çekiyor deseler de bence bir bacalı bir sistem kadar iyi çekmiyor kokuyu. O yüzden de ben evlerimde bu baca sistemini yapmaya çalışıyorum. Sağlı sollu olarak bir dolap alanı tasarladık eşit olsun diye. Giyinme odamızdan devam ettiğim zaman ebeveyn banyomuza giriş yapıyorum. Sağ tarafta lavabo alanımız, hemen yanında klozet alanımız ve iki duvar arasında duş alanımız bulunuyor. Hatta şöyle penceresini de göstermek istiyorum. Ebeveyn banyomuzun penceresini görüyorsunuz. Yine 50-50 olarak tasarlanmadı. Olabildiğince büyük ölçekte tasarlamaya çalıştık. Tabii şu an benim omzuma geliyormuş gibi gözükse de daha buraya 10 santim yüksekliğinde şap betonu atılacak zemine. 10 santim yükseklikten sonra olabildiğince daha ideal bir noktaya gelecek pencere yüksekliğimiz. Yine banyomuza da mesela deprem çaprazlarımız denk gelmiş. Ara kayıtlarımızı görüyorsunuz. Yine sağ tarafımda da mesela diğer odayla, yani odanın banyosuyla olan duvar arasında da bir deprem çaprazımızın geldiğini görüyoruz. Şimdi gelin tekrar hole geçelim. Üst katımıza hole tekrar döndüğümde üst katımızda hem galeri boş olduğu için bir alan kaybetmiş oluyoruz. İki yatak odamız var ama iki yatak odamızın arasında bir çamaşır odası var. Hem bu yine ses için Ve odalar arasında bir alan olması için tasarladığımız bir durum. Hemen giriş kapısının karşısından itibaren komple bir dolap alanımız olacak ve burada görmüş olduğunuz alanda da çamaşır makinesi ve kurutma alanı için bir alanımız olmuş olacak. Çamaşır odasından çıktıktan sonra merdiven kısmımızın hemen soldaki ilk odamız misafir yatak odası olarak tasarlandı. Misafir yatak odamızın içerisinde de kendine ait bir banyosu bulunmakta. Hemen bu banyomuzdan da bahsetmek istiyorum. Misafir yatak odamızın kendine ait bir giyinme alanı olmadığı için master yatak odası gibi bu banyoyu bir tık daha büyük yaptık ebeveyn banyosuna göre. Ama kapının olduğu hizaya bir gömme dolap alanı tasarladık. Daha sonra kapının girişinde karşısına direkt lavabo alanı, klozet ve duşakabin alanı bulunuyor. Devam ettiğim zaman odadan da bahsetmek istiyorum. Yine görmüş olduğunuz gibi makasımızın bindiği bir panel bu. Yine 14 santimlik bir panel yapılmış. Yani burada aslında 9'luk duvarlar, 14'lük duvarlar geldiği noktaya göre tasarlanıyor ve hangi noktada daha çok yük varsa ona göre o panel 14'lük ya da 9 santimlik olması gerektiği belirleniyor ve kalınlıkları da ona göre belirleniyor. Bir yorumda şey okumuştum, onlar elinizle bile bükülür diye ama ben elimle bile tutamıyorum. Yani 14 santimlik olduğu için. Yani öyle bir şey söz konusu değil. Ben buradan ne kadar size şöyle iyi böyle diye de anlatsam da gelip görmeniz gibi olmayacak. Misafir yatak odamızın da hemen bahçemizin sağ tarafına bakan, yine manzaraya hakim. Ya şu manzaraya bakar mısınız? Çok güzel ya. İnanın bazen kıskanıyorum müşterilerimizi. Ben de kendime böyle bir ev yapacağım falan diye. Ama onları mutlu gördüğümde de daha çok mutlu oluyorum. Burada da yine bir iki sandalye, bir masa atılıp işte bir hava alma balkonu gibi bir balkon tasarlandı. Yine bu balkonumuzda da görmüş olduğunuz gibi bir kolon alanımız bulunuyor. Çünkü üstten gelen kirişimizi ve makaslarımızı taşıyor, tavan panellerimizi. Şimdi gelin dış cepheye bakalım. Muğla Akyaka projemizin iç kısımda detaylarını inceledik sizlerle beraber. Hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi dış cepheden de görselinden bahsetmek istiyorum size. Görmüş olduğunuz gibi ara kat şaselerimizi görüyorsunuz şu an kaplama olmadığı için. Deprem çaprazlarımızın pencere üstü çaprazları gibi komple panelimizde olduğu görünüyor ve ara kayıtlarımız yine deprem çaprazlarımızın olduğu noktalar. Yukarı kısımlarda tavan kısmımızdan bahsetmeyi unuttuk. Hemen ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Makaslarımızın arasında tavan paneli dediğimiz panellerimiz yerleştiriliyor ve bunların içerisine de yine taş yünü seriliyor tavan kısmında. Görmüş olduğunuz gibi şu an bir kısmı OSB'si vurulmuş o durumda çatımızın. Çatı malzemesi olarak yine bu projemizde de kenet çatı tercih ettik. Sizler de hayallerinize hem bu kadar kısa sürede hem de bu kadar sağlam ve uzun ömürlü bir yapıya kavuşmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey Bota Yapı'ya ulaşmak. Instagram ve YouTube hesaplarından da bizleri takip etmeyi unutmayın. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.